Kur'an'daki cin kavramı gerçekten bir insan türü veya insan kabilesi midir? Kur'an'ı baştan sona hak bir gözle ve doğru bir gözle okuyan bir kişi bu iddiada kesinlikle bulunmaz. İlk önce Neml suresi on yedinci ayete bakacak olursak وَحُشِرَ لِسُلَيْمَانَ جُنُودُهُ مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ وَالطَّيْرِ فَهُمْ يُوزَعُونَ. Yani Süleyman'a cinlerden, insanlardan ve kuşlardan orduları toplandı. Bazı insanlar veya yorumcular diyelim, e, diyorlar ki buradaki aslında cin kelimesi veya tayır kelimesi sadece bir kavimden ibaret. Yani Hazreti Süleyman'ın ordusunda ne kuşlar vardı ne de bildiğimiz anlamıyla cinler vardı. Bu tabi materyalist bakış açısının getirdiği bir sonuçtur. Çünkü biz Kur'an'da bulunan her şeyi illaki materyalize etmeliyiz ve aklımızın almadığı her şeyi aklımıza uydurmalıyız. Bu kural gereği onlar bu kelimenin veya bu kelimelerin ikisinin de insanlardan olduğunu söylediler. Hatta bazıları, Türkiye'de bulunan bazı müfessirler de, bazı modern müfessirler de aslında cinin kaybolup veya geri gelen, kaybolup geri gelen veya gizli insanlar için kullanıldığını da söylemişlerdir. Eğer bakarsak, metne bakarsak el takısını görürüz. Yani el cin vel ins ve tayr. Arapça bilen herhangi bir kişi el kavramı geldiğinde bunun bir tür olduğunu anlar. Yani bunlar ayrı türlerdir. Ayrıca bu ayetlerde bu çıkartılan anlama dair herhangi bir karine veya herhangi bir işaret yoktur. Neden böyle bir yorumda bulunalım ve Arapların bildiği cin kavramından uzaklaşalım? Sırf Batı'ya Kur'an'ı anlatacağız diye, Kur'an'ı kabul ettireceğiz diye veya kendimiz artık batıcı olmayı seçtiğimiz için Kur'an'daki bazı kavramları zamana göre anokrize edemeyiz. Bu şekilde yapılan her yorum Kur'an'ı kendi hevesimize ve isteklerimize göre yorumlamaktan başka bir şey değildir. Yine Sebe suresine bakacak olursak Sebe suresi on dördüncü ayet. فَلَمَّا قَضَيْنَا عَلَيْهِ الْمَوْتَ yani Hazreti Süleyman'a ölmesine karar verdiğimizde مَا دَلَّهُمْ عَلَى مَوْتِهِ إِلَّا دَابَّةُ الْأَرْضِ تَأْكُلُ مِنْ سَأَتَهِ. Ağaç kurdu onun e, asasını yediğinde ve o düştüğünde, Hazreti Süleyman düştüğünde ancak o zaman cinler onun öldüğünü anlıyorlar. Bu aslında Kur'an'ın müşrik Araplara cinlerin gaybı bilmediklerine dair bir delilidir. Eğer dersek ki onlar yani cinler bir insan kavmidir, o zaman şunu demiş oluruz. Araplar hem Hazreti Süleyman döneminde hem de Hazreti Muhammed döneminde, çünkü Cin suresinde Hazreti Muhammed'e cinler geliyor ve onun mesajını kabul ettiklerini söylüyorlar. Yine Cin suresine geleceğiz daha sonra ama Cin suresinde de cinlerin insan olmasına mani birçok alıntı ve anekdot vardır. Yine Sebe suresine geri dönelim. Eğer Sebe suresinde cinlerin veya Kur'an'daki cinlerin daha genel bir kavram olarak insan olduğunu söylersek veya gizlenen, bilinmeyen insanlar olduğunu söylersek o halde şunu söylemiş oluruz. Araplar aslında Cin dediğimiz insanlara tapıyorlardı ve onların gaybı bildiklerine inanıyorlardı. Halbuki bu cin denilen insanlar Cin suresinde Hazreti Muhammed'e geliyor ve başka bir ayette mesela En'am suresi yüzüncü ayette onları yaratan olduğu halde cinleri Allah'a ortak yaptılar. Yani Araplar cinlere tapıyordu. Eğer cinlerin insan olduğunu söylersek o zaman Araplar cin dediğimiz insanlara tapıyordu. Bu hiçbir tarihi gerekçesi olmayan ve dayanağı olmayan bir iddiadır. Eğer bir kavim olduğunu söylersek o zaman bu kavim neden hiçbir tarih kitabında zikredilmedi? Eğer bu insanların gizli insanlar, yani Bedeviler veya artık Araplarla çok haşır neşir, Hadari Araplarla çok haşır neşir olmayan insanlar olduğunu söylersek o halde bu bilinmeyen Bedevilere Hadari Araplar yani Kureyş Arapları tapıyor muydu? Bu buna götürür. Eğer bunu dersek o zaman gerçekten çok güçlü bir delile ihtiyacımız vardır. Yine Seba suresinde kırk birinci ayette Allah meleklere hitaben müşriklerin onlara ibadet edip etmediklerini ve buna izni olup olmadığını soruyor. Onlar da diyor ki sen yücesin, bizim velimiz sensin, onlar değil. Hayır, onlar cinlere tapmaktaydı ve çoğu onlara iman etmişlerdi. Burada yine Arapların cinler dediğimiz şeye taptıklarını öğreniyoruz. Bu da Arapların cinlere taptığını, taptığına dair başka bir delildir. Az önce En'am suresi yüzüncü ayeti de göstermiştik. Yine söyleyelim. Eğer Araplar cin denilen veya insan olduğu iddia edilen bir takım modernistler tarafından insan olduğu, olduğu iddia edilen bu gruba tapıyor olsaydı bunu açıklamak gerçekten çok zor olurdu ve onlar buna dair çok güçlü bir delil getirmeleri gerekiyordu. Cinin gizlenen bir anlama sahip, yani cin kelimesinin anlamlarından birinin gizlenen olması yeterli bir delil değildir kesinlikle. Eğer dersek ki bu cinler Hazreti Muhammed döneminde yaşayan bir kavimse bu yine Hazreti Süleyman döneminde yaşayan bir kavim olması gerekiyor ki çünkü az önce Neml suresinde onların Hazreti Süleyman'ın ordusunda olduğunu okuduk. O halde bu kavim çok uzun süredir yaşıyor olmalı. Eğer yine Türkiye'de bazı modernist müfessirlerin iddia ettiği anlama, anlamı alacak olursak, yani bunlar gizlenen insanlardır veya bedevilerdir anlamını kullanacak olursak o zaman Araplar bedevilere tapıyordu. Bu anlam hiçbir yerde desteklenebilecek bir delile sahip bir şey değildir. O halde bunu ispatlamamız gerekiyor. Yine Cin suresine bakacak olursak, Cin suresinde biz e, kaçıncı ayette ve ennâ lemesnâ, yani sekizinci ayetten onuncu ayet, ayete kadar cinlerin göğe çıkabildiğini ve e, bazı dinleme yerleri edinebildiklerini okuyoruz. O halde bu, insan, bu insanlar nasıl göğe çıkabiliyor? Yine bu da açıklanması gereken bir şeydir. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz ki cinler insan değildir. Çünkü Kur'an'ın birçok yeri buna aykırıdır. Hadisleri saymak gerekmez bile. Yine Arap kültürünün ve Arap geleneğinin bu kelimeye, bu kavrama yüklediği anlamı konuşmamız gerekmiyor bile. Yani Kur'an'daki bu kelime kesinlikle bizim bildiğimiz cinlerdir.